Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün masala alışveriş yaptık.
Ben çok sevdim.
Okul alışverişi.
<laughs>
Neler aldık? Hep beraber bakalım. Masalın bu ilk...
Bunun içinde daha hiçbir şey yok. Ama onun eşyalar burada.
Aynen bu. Evet, bu masalın ilk çantası, ilkokul çantası. Şöyle şunları göndermişler bize hediye olarak.
Ya arkasında bir tane daha var.
Güzelliklere bakın. Çok güzel. Nerede var?
Yok burada.
Ha, bir tane daha var, daha var.
Onu da ben koydum.
Bu arada reklam yapmıyoruz. Reklam yok. Reklam sıfır. Kendi aldıklarımız.
Silgi.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Kis. Hem de kilitli.
Ama bunları bunun içinde hediye gönder.
Bak bu da kilitli.
Aa. Oo, zarar verebilirsin. Dikkat et.
Ama kilitli.
Bunları bunun içinde hediye göndermişler bize. Beslenmenin içinde bir şey var mı?
Abi onu yok. Evet yok. Burada bir tane daha eşyalar var ama.
Oo, bu arada beslenmenin bak içi şu şekilde ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Yemeklerin sıcak soğuk kalabilir belki.
Bu arada buraya şey koyuluyor.
Kalır mı bilmiyorum.
Resimler falan. Yani.
Evet, hayır, resim koyulmuyor.
Ne?
Bu da şimdi ilkokula başladığı için sen sınıfını kaybedebilirsin. İşte öğretmenini kaybedebilirsin. Buna öğretmeni, senin ismin, soy ismin, sınıfın yazılacak ve madalyamızı takıyoruz. Birinci sınıf masalın alışverişi. İzleyelim mi hep beraber? Hadi bakalım neler almışız. Şimdi neler aldığımıza bakalım.
Taktım pampiyonum bu. <laughs> Pampiyon muydu ne?
Hayır, papyon ne ya? Papyon o, papyon. Otur bakalım. Şimdi ilk önce hop ne varmış?
Tamam. Ben de buna bakacağım.
Şöyle bir sözlüğümüz varmış. Yalnız aynen resimli olarak istediler sözlüğümüzü.
Resmi sözlük mü o?
Hava geliyor. Çok güzel.
Harbiden hava geliyor, çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Resimli sözlük istediler ilk önce.
Bu ne ya? Bu ne?
Resimli sözlüğümüz.
Ya bu benim silgi annem mi koymuş galiba?
Şöyle defterlerimiz.
Kaybolmasın diye bak. Kaybolmasın.
Şöyle, evet. Şöyle defterlerimiz. Defterler büyük değil mi? Normal mi?
Ya bu ne bu arada?
Defterler normal mi?
Normal.
Bunlar mı oluyormuş?
Bir şey söyleyeyim, bu ne?
Onlar oluyormuş, evet.
Ben lisede sanki bunu kullanıyordum.
Bu ne?
Çarpım tablosu lazım olur diye aldık.
Bu çarpım tablosu. Şöyle. Bunu da asarız çantana. Böyle bakarsın. Bu arada ben hala çarpım tablosunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Şaşırdık mı? Hayır.
Bak üniversiteye gittim ama çarpım tablosunu bilmiyorum.
Aa, siz bunları almışsınız.
Dur masal.
Ne?
Dur bakalım ilk önce şöyle. Bu ne kalemi? Ne kalemi? Hadi söyle.
Keçeli kalem.
Ne? Keçeli kalem nerede kullanılıyor?
Tahtada.
Hangi tahtada?
Normal.
Okulun tahtasında. Ama bu sefer onlar şey ne tahta deniyordu? Her neyse. Adını unuttum. Dur masal.
Şimdi.
Dur. Dur beraber açalım. Cetvel.
Evet. Ama ben bu renk.
Yalnız bunu ben aldırmıştım. Cetvel. Bunu istemediler, isterlerse diye. Şöyle kırmızı kalemler istediler ilkokulda. İlk önce kırmızı kalem istiyorlar.
Ben de renkli kalem aldım.
Hangisi daha güzel?
Bence ikisi de güzel.
Bence benimki daha güzel. Kırmızı kalemler.
O benimki daha da bak. Dun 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 dun.
Evet, kırmızı kalemler aldık. Şimdi
Garip garip iki tane.
Ne o? Kalem tıraş aldık. Şöyle kalem tıraş. Ya bu sene her şey ne kadar pahalı, ne kadar pahalı değil mi?
Ya hep annem istiyor.
Tabii sana dokunmaz. Baban alıyor zaten. <laughs> Şöyle boya kalemlerimiz var.
Oh my God.
Şöyle stickerlarımız çok güzel bu arada. Stickerlarımızı göster.
Onu da bizim de dayım getirmiş galiba.
Şöyle stickerlarımız Masal Çakır. Masal Çakır stickerlarımız var.
Bu ne?
Bu ne?
E ben alacak mıyım?
Masal, o stickerları ne yapacağız?
Yapıştıracağız kaybolmasın diye masanın altına.
Aferin.
Onun adı ne? Adını bilirsen sana hemen şimdi dondurma.
Fasulye öyle sayma.
Hayır hayır hayır. Bunun adı ne? Hemen bilirsen dondurma alacağım.
Sayma.
Hemen şimdi dondurma alacağım.
Bunu hemen de sayma.
Sen söyleme. Hemen şimdi dondurma alacağım.
Bu sayma şeyi.
Hayır, ben sana bugün demiştim bunu.
Tek tek sayıyorsun bak.
Sayma şeyi de. Onun bir adı var. Adını ben sana bugün söylemiştim. Hayır. Ne?
Ama küs.
<laughs> Ama küsemeyiz sana. Niye küselim? Tamam, abaküs.
Ya.
Bir daha söyle.
Ama küs.
Bir daha söyler misin?
Ama küs.
Düzgünce düzgünce. Kalkıp düzgünce duyalım.
Ama küs.
Abaküs. Evet ama dondurmayı kaybettik.
Niye?
Niye düzgün söyleyemedin için?
Masal, abaküs, babaküs.
Bunun adı ne?
Bu açılmış ya. Bu açılmış be.
Tamam. Bunun adı ne?
Sulu boya, içine su koyuyorsun, sulu boya için.
Bunun adı ne?
Pirit, yapışkan.
Evet. Şöyle bir yapıştırıcı aldık.
Bu da pastel boya.
Pastel boyu dur dur. Dur bir bakalım.
Çok sevdim sevdim.
Pastel boyu kaç tane pastel boyamız var peki içinde? Kaç tane var? Bana söyler misin? Bak burada renkleri var.
13 tane.
13 tane. Doğru mu bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir daha sayar mısın? Yanlış saymışsın. Sesli say. Duyalım biz de.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Kaç dedin demin sen?
13.
13 dedin. Nasıl saydın? Yanlış saydın.
Burada bir tane çivi çivi şey var. Onun arası şurada bir tane var.
Aa, bu da resim defterimiz şöyle küçük.
Bu da var. Hangisi? Başka bu da. Bu da Tom Jerry var.
O erkek için. Bu kız için.
Hayır.
Niye?
<laughs>
Oha, düşüyordu. Tamam.
Ben bunun filmini izlerim bile. Çok güzel.
Burada bir de ne aldık? Bir de sulu boyamız var. 12'li şöyle güzel.
3 tane de bir sürü bunlardan var bak.
Oo, bir sürü de. Onlar ne için masal peki?
Dosya. Böyle koyuyoruz.
Dosya.
İçine böyle resim çiziyoruz falan, bir şeyler koyuyoruz işte.
Ey, tamam güzel.
Ben şunu çok sevdim. Sümüklü.
Bu kadar mı aldınız? Başka bir şey yok muydu?
Bu kadar aldık. Başka bir şey?
Bak.
Bant ve silgi.
Bant almışız. Ben bu kadar sanıyordum. Bant almışız. Bir de silgi.
Bu kadar.
2, 4, 6 tane. Ulan ne güzel kokardı zamanında ya. Mis gibi koklardı silgileri. Defterler, kitaplar kokardı mis gibi. Şimdi bugün Masal'la zaten okula gittik. Okulda bir saat durduk. Çıktık. Nasıl okul? Güzel miydi? Okula gitmek istiyor musun, istemiyor musun? İstiyorum. İstiyorum. İstiyorum ama.
Masal heyecan var mı heyecan?
Var.
Evet, bugün de aldıklarımız bunlar.
Çok mu?